Gerçekten de Allah çok şefkatli, çok merhametli olandır. O size hayat verendir. Sonra sizi öldürecek ve daha sonra da diriltecektir. Buna rağmen insan yine de çok nankördür. Biz her toplum için uygulamakta oldukları bir ibadet tarzı belirledik. Bu yüzden onlar bu konuda seninle tartışmaya girmesinler. Sen Rabbine çağır. Çünkü sen doğru bir yol üzerindesin. İnsanları arkadan çekiştirenin, kaş göz işareti yaparak onlarla alay edenin vay halini. Mal toplayan, onu durmadan sayan ve malının kendisini ebedi kılacağını sanan kimsenin de vay haline. Hayır, o mutlaka hutameye atılacaktır. Sen hutamenin ne olduğunu nereden bileceksin? O, Allah'ın yüreklere işleyecek olan tutuşturulmuş bir ateşidir. O ateşin kapıları, kendileri uzatılmış direklere bağlı oldukları halde onların üzerlerine kapatılıp kilitlenecektir. İnsanları küçümseyip onlardan yüz çevirme ve yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve övünen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol. Sesini alçalt. Çünkü seslerin içinde en çirkin olanı eşeklerin sesidir.